Selam Dino, selam Dina. Birlikte köpük makinesiyle oynamak ister misiniz? Şekilleri de öğrenebiliriz. Harika, o zaman başlayalım. Bakın, ilk köpük makinesi. Acaba neye benzeyecek? Köpükler daire şeklindedir. Hadi çocuklar, hepsini patlatalım. Başardınız. Harika, devam edelim hadi. Başka bir köpük makinesi. Acaba bu kez nasıl olacak? Kare şeklinde köpükler. Harika. Şimdi başka bir köpük makinesi bulalım. İşte başka bir tane daha. Bu defa hangi şekil olacak çocuklar? Aa, üçgenler. Köpükler sizin için çok yüksek. Bir fikrim olabilir. Şu trambolini kullanabiliriz. Aha, bu çok eğlenceliydi. Hadi devam edelim. İşte son makine. Acaba bu defa hangi şekil çıkacak? Aa, yıldızlar. Çok güzeller. Onlara yetişemezsiniz. Şanslıyız. Bir trambolinimiz var. Harika, çok zekisiniz. Tüm baloncukları patlattınız çocuklar. Her zamanki gibi çok eğlenceliydi. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Hey Dino, hey Dina. Bu güneşli günün tadını çıkarıyor musunuz? Bugün yeni şeyler öğrenmek ister misiniz? Haha, tamam dinozorlar. Dino, Dino tuşuna basarak bugün ne öğreneceğimize bakalım mı? Güneşli bir gün ve bugün hem yeni şeyler öğreneceğiz hem de oynayacağız. Renkler düğmesi. Ne kadar heyecan verici. Bir sonraki tuşun nerede duracağına bakalım. Resim yapacağız ama nerede olduğunu merak ediyorum. Dina, bu senin evinin resmine benzemiyor mu? Sanırım bu evinizi boyarken renkleri öğreneceğimiz anlamına geliyor Dina. Harika değil mi? Tamam dinozorlar, hadi boya ve fırça alalım ve başlayalım. Vay canına Dina, evinizi boyarken gereken şu harika aletlere bakın. Boya, fırçalar ve hatta silindirler var. Harika, hadi gidelim. Wow Dina, bu ev kesinlikle boyanmalı. Önce bir renk seçmek ister misin Dina? Bunun ne renk olduğunu biliyor musun Dino? Doğru. Dina duvarlar için turuncu boya seçti. Bir sonraki rengi seçmek ister misin Dino? Dina, Dino'nun hangi rengi seçtiğini bize söyler misin? Haha, doğru Dina. Dino çatı için mavi renk boyayı seçti. Şimdi ön kapıyı boyamaya ne dersin? Aa, demek kapıyı pembeye boyamak istiyorsun Dina. Tamam. Şuna bak, artık pembe bir kapın var Dina. Tamam Dino, son hamleyi yap. Ne renk kullanmak istersin? Demek bu sefer seninle aynı renkte bir şey istiyor. Öyle mi Dino?
Ve ikiniz de ne renk olduğunu söyler misiniz? Doğru. Dino asılı çiçek sepetlerini sarıya boyadı. İşte Dina, evin tamam. Duvarlar için turuncu, çatı için mavi kullandık. Kapı için pembe ve asma çiçek sepetleri için sarı. Aferin dinozorlar. Renkleri öğrenirken bize yardım ettiğiniz için teşekkürler dinozorlar. Ne kadar eğlenceli bir gün geçirdik. Gelecek sefere görüşürüz. Selam Dino. Bugün dominolarla oynamak ister misin? Harika, o halde başlayalım. Bak Dino, kırmızı dominolarda A harfi var. Harika, bakalım başka bir şekil bulabilecek miyiz? Yeşil dominolar B harfi oluşturdu. Harika, devam edelim mi? Bak Dino, mavi dominolar. Bak Dino, dominolar mavi bir bulut oluşturdu. Harika, bakalım başka hangi şekilleri bulacağız? Bak Dino, orada sarı dominolar var. Bak Dino, dominolar sarı bir güneş oluşturdu.
Mükemmel Dino, tüm dominoları buldun. Bulduklarını saymak ister misin? Kırmızı harf A, yeşil harf B, mavi bulut şekli, sarı güneş şekli. Hoşça kal Dino. Sonra görüşürüz. Selam Dino, bugün renkleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman başlayalım. Turuncu bir yengeç. Bu kayalara bir göz atmalısın. Bu harika Dino, turuncu bir yengeç bulduk. Yürümeye devam edelim ve sahilde hangi renkleri bulabileceğimizi görelim. Bu harika Dino, mavi bir kova ve kürek bulduk. Sence sahilde başka renk bulabilir miyiz? Bak Dino, bu Dina ve yanında sarı bir voleybol topu var. Dina ile birlikte voleybol oynamak ister misin? Dina ile voleybol oynamayı bitirdin mi? Harika. O zaman yürümeye devam edelim. Bu harika Dino, pembe bir deniz kabuğu bulduk. Ve bak, içinde pembe bir inci var. Yürümeye devam edelim ve sahilde başka hangi renkleri bulacağımızı görelim. Bir Hindistan cevizi ağacı bulduk ve üzerinde yeşil bir Hindistan cevizi var. Sence o Hindistan cevizini ağaçtan düşürebilir miyiz? Bak Dino, yeşil Hindistan cevizleri. Harika Dino, bugün renkleri öğrendin. Öğrendiklerini saymak ister misin? Turuncu yengeç, Mavi kova ve kürek, sarı voleybol topu, pembe deniz kabuğu, yeşil Hindistan cevizi. Hoşça kal Dino, sonra görüşürüz. Selam Dino. Dino tuşuna basmak ister misin? Hadi bugün ne yapacağımıza bakalım. Hadi bakalım. Evet, renkleri ve sayıları öğreneceğiz. Ve bir Paskalya yumurtası avında yapacağız. Yumurtaların nerede olabileceğini merak ediyorum. Av, oyun alanında başlayacak. Gidelim Dino. Selam Dino, selam Dina. Hadi Paskalya yumurtası avına başlayalım. Acaba ilk yumurta nerede olabilir? Aramayı daha hızlı hale getirmek için ayrılalım. İyi buldun Dino. Birinci yumurta ve rengi kırmızı. Anladım Dina. İkinci yumurta ve rengi yeşil. Harikasınız. Üçüncü yumurta ve rengi sarı. Belki de durup yumurtanın sana gelip gelmediğini görmelisin. Evet, işte bu. Dördüncü yumurta ve rengi mavi. Buralarda bir yerlerde bir yumurta daha olmalı.
Evet, bu da sonuncusu. Beşinci yumurta ve rengi beyaz. Bugün neler öğrendiğimizi tekrar edelim mi? 1 numaralı yumurta kırmızı, 2 numaralı yumurta yeşil, 3 numaralı yumurta sarı, 4 numaralı yumurta mavi ve 5 numaralı yumurta beyaz. İşte oldu. İyi iş çıkardınız. Hoşça kal Dino ve Dina. Gelecek sefere görüşürüz. Selam Dina. Selam Dino. Bugün gökyüzünde ne kadar da çok bulut var. Onlara bakmak ister misiniz? Harika. Hadi gidelim. Gökyüzüne bakın çocuklar. Bana ne gördüğünüzü anlatın. Oo, bulutlar rakamlara benziyor. 1, 2, 3. Eminim başka bulutlar da vardır. Tepeye tırmanıp onları bulmalıyız. Acele etmeye gerek yok. Yarış yapmıyoruz çocuklar. Bakın, gökyüzünde bulutlar var. 4, 5, 6. Aferin. Hadi, neredeyse tepenin zirvesine ulaştık. Wow, ne kadar da harika bir manzara. Hiç bulut görüyor musunuz? İşte buradalar. 7, 8. Aa, bu bir yıldız. 9, 10.
Bu bulutlar harikaydı. Aferin çocuklar. 10'a kadar sayı saymasını öğrendiniz. Bu çok iyi bir şey. Baştan saymak ister misiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bugün çok eğlendik çocuklar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.